Bulunacak. Hazine vatandaşları destekleyecek. Hazine bütün fakirleri, sosyal adalet dediğimiz budur, İnsanca yaşama hakkı verecek. Bir tane aç açık kalmayacak. İşte onlar İsrail'e tank alıyor. Onlar şampanyacı holdinglere şampanya alıyor. Biz ne yapıyoruz? Zengin devlet, zengin vatandaş. Bunun için çalışıyor. Nereden bulacağız arkadaş? Sen gelsen iş başına nereden para bulacaksın? İşte bu nimetlerden ya. Cenab-ı Hak vermiş. Bunlarda ne parası var? Bak sana. Sadece mesela şu madencilikte ne para var? Koy bakayım şuraya, madencilikte ne? Bak 4 tane demin söyledim ya, uzmanlara hazırlattırıyoruz. Önce maden haritasını koy. Sen Türkiye'nin ne kadar madeni var biliyor musun? Bak işte Türkiye'nin maden zenginliği. Para burada. Bu Türkiye'nin maden haritası. Her biri rentable olarak işlenebilecek maden. Bunlar hayali değil. Türkiye'de çok kıymetli uzmanlar var. Biz bunlarla temas halinde devamlı gece gündüz çalışıyoruz. Niye? Çünkü biliyoruz ki çok yakında bu iş bize verilecek. Hiç başka çaresi. Verildiği zaman biz bunlar gibi acaba ne yapacağız, ne edeceğiz? IMF'yi nasıl tavlayıp da borcu alacağız? Bundan uğraşmayacağız. Ya hangi zenginliği nasıl paraya çevireceğiz? Bu zenginlikler var. Hazineler duruyor işte burada hazine. Bunlar bizim hazinemiz. Cenab-ı Allah vermiş. Bak Kayseri burada. Kayseri şurası. Buyur. Bak kaç tane maden var. Görüyor musun? Ta buraya kadar. Şurası Kayseri. 20'ye yakın dünya çapında zengin maden var Kayseri'de. 20'ye yakın. Her vilayetimiz böyle görüyoruz. Bunlar nasıl işleteceğiz? Biz bunları da hazırlamışız. Bak size şimdi 4 tane proje veriyorum. 4 tane ayrı çalışma alternatif. Çünkü her biri bulabildiğiniz kadroya, imkanlara, zamana, seferberliğe bağlı. Bunlar proje bazında hazırlanmıştır. Bak 2000 yılına kadar 1982 yılında hazırlanmış bir çalışma takdim ediyorum. 2000 yılına kadar 1985 yılıyla 3 sene sonra başlayacak, 2000 yılında tamamlanacak diye hazırlanmış bu proje. Hazırlandığı zaman biz her yıl üretimimizi 10 milyar dolar arttırabiliriz. 6 milyar dolar ihracatımızı arttırabiliriz. 6 milyar dolar ne demek? Bugün 13 milyar dolar ihracatımız. İhracatımızın yarısı kadar sadece madenden ihracatımıza. Türkiye'nin bugün bütün geliri ne kadar? 110 milyar. 10 milyar dolar ne demek? %10 kalkınma hızı. Yalnız madenle.
Bunlar ne kadar kalkınma hızı temin ediyor? %1,5. Her şeyi toplamış %1,5 bu sene. Demirel 80'de ne yaptı? Eksi %1,5 yaptı. Bunların yaptığı bu. Şimdi size söyleyeceğim, biz bir tek Kavak projesinden bunların %1,5'unu temin ederiz. Bir tek Kavak projesinden. Bu zenginlikleri Cenab-ı Hak bize vermiş. Bak bunun için 500 milyon dolar dış para, 8 milyon dolar da karşılığında iç para harcanıyor. Nereden bulacaksınız bu parayı? Darphanede basacağız. Bunlar parayı basıyor, faiz diye dışarıya veriyor. Biz parayı basacağız, bu projeyi yapan adama vereceğiz. Hiç korkma enflasyon için, çünkü biz üretime veriyoruz. Ben buna veriyorum, bir sene sonra maden ortaya çıkıyor. Ona göre inandığım için veriyorum. Dürüst olmaya mecbur, yatırımlı projeyi yapmaya mecbur. Hiç bizde para da bir mana yok. Bak dedim ki para üretimden sonra işe yarayan bir semboldür. Para üretimin parçası değil ki. Bunu söyleyen adam Yahudi galaksisinde düşünüyor. Ne demek istiyorum ben? Şimdi bak ben sizden konuşurken arz beni çekiyor. Farkında mıyım? Değilim. Şimdi benden konuşan adam da kapitalist nizam galaksisinin cazibesine kapılmış, bana sorduğu sualin nereden geldiğini bilmiyor. Bilmediği için bana diyor ki efendim parayı nereden bulacaksın? Ben de ona diyorum ki bizim üretimimizde para ekmeğin tuzu değil, motorun pistonu değil. Biz iş gücüyle nimeti birleştirip üretimi yapacağız. O üretim kadar tüketme hakkı gösterir diye de parayı basıp vereceğiz. Paranın vazifesi bu çünkü. Para üretimin unsuru değil ki. Sen Yahudi galaksisinde düşün. Seni Yahudi böyle düşündürüyor. O parayı faizle verip seni sömürmek için. Para ekmeğin tuzu değil, motorun pistonu değildir. Bu bakımdan maden var, insan gücü var. Bak ben bu kahvede oturan baş adama diyeceğim ki gel şu toprağa kaz, şu kamyona yükle. Yüklediği zaman tonu 200 dolar ediyor. İşte para. İşte para. Bunu yapacağım. Şurada duruyor. Demin gösterdiğim harita paranın haritası aslında. Yapılacak iş bu boş adam. Bunu kazıp kamyona yükleyecek. İşte Mazı Dağı. Suudi Arabistan petrolünden daha zengin fosfat. Bunlar fosfatı dışarıdan getiriyor. İşte kömürlerimiz, işte demirlerimiz. Bak bir tanesini size söyleyeyim şu madenden. İşte Ankara'nın Beypazarı'ndaki soda madeni. Dünyanın en iyi sodasının tennürü %4, %40. Burada %80 saf soda. Dünyanın en zengin soda madeninin damar kalınlığı 3 metre. Burada 40 metre. Eskiden göl varmış, Tuz Gölü gibi Beypazarı'nda. Bu göl çökmüş, soda olmuş. Üstündeki topraklar çökmüş, kömür olmuş. Şimdi önce kazıyorsun, kömür çıkıyor. Altına indiğin zaman soda çıkıyor. Hepsi para.
MTA'daki mühendisler yıllarca bunu kaçak olarak araştırdılar. Çünkü bizdeki düzen bu kıymetli şeyler araştırtmıyor. Tam madeni buldular. Artık bunu işletip Türkiye zengin olmalı dediler. Sırf Türkiye'de durum nedir belli olsun diye size söylüyorum. Ertesi gün bir de baklar ki resmi gazetede bu madeni Amerika'daki soda şirketi işletecek diye işletme hakkı Yahudilere satılmış. Resmi gazete. Onun için şimdi biz bu madenlerde 40 sene ne yaptınız diye araştırma önergesi verdik meclise. Püh, bunlar hırsızlık araştırıyor. Biz ise bu memleketin zenginliklerini ne yaptınız? Onlar birbirlerinin hırsızlığını bulmak için uğraşıyor. Biz de ülkenin zenginliklerini korumak için uğraşıyoruz. Bak şimdi böyle olursa ne olur? Bugünkü 800 tane maden işletmesi 2000 işletmeye çıkar. 140 bin kişi çalışırken 250 bin kişiye çıkar. Her yıl 10 milyar milli gelir artar dolar olarak. 6 milyarda ihracatın artar. Bak görüyorsun 110 bin kişiye iş yeri veriyorsun. Tabii bir o kadar da yan sanayi iş yeri buluyor. Her fabrika içindeki iş yeri en az kendisi kadar da dışında iş yeri. Efendim benim boyum küçük, ben bu kadar büyük proje gerçekleştiremem dersen, bak başka bir projenin özeti bunlar. Bunlar bir kütüphane kadar hepsinin altında projeleri var. 1,5 milyar dolar üretim artışı sağlayabilirsin. 2,1 milyar yatırım yapacaksın 6 yılda. 1,5 milyar dolar sadece bu küçük maden projesiyle gerçekleştirebilirsin. Üçüncü bir proje veriyorum size. Bu değil, bu değil, bu değil. 29 tane. Haritayı önce göster. Bak Türkiye'deki şu 29 tane madene ait ki bunlar dünyanın en kıymetli birinci derecede maden. Demin söylediğim soda da bunların içerisinde. Sadece bu madenleri işleyecek olursak 29 tane Türkiye'nin yıllık geliri 15 milyar, hayır A levhasını koyacaksın. Bu ikinci sınıf 27 tanedir bu, öbürü 29 tane. İşte o. Öncelikli yatırım. Birinci sınıf yatırım. Bak demin söylediğim Ankara'daki sodada 14 numarada duruyor. Kayseri'de de var. Öbüründe gelecek şimdi. Her tarafta işlenecek madenler var. Şimdi bu madenleri işlediğimiz zaman sadece bu madenlerden Türkiye'nin yıllık geliri 15 milyar dolar artıyor. Bu kendisi 20 milyar dolarlık yatırım istiyor. 15 milyar dolar artıyor. Bu bakımdan Cenab-ı Hak bu kadar büyük zenginlikler vermiş. Bu da diğer yatırım imkanları dediğimiz bir proje. Yani tam 4 tane ayrı ayrı proje hazırlanmıştır. Bu projelerden hangisini istersen tatbik mevkiine koyabilirsin. İşte madende milyarlar yatıyor.
Gelelim ormanlara. Bak bugün Türkiye'de 24 trilyon liralık yılda orman üretimi yapılıyor. 2,5 trilyon masraf edersen. İşte ben bütçe konuşmasında bunu söyledim. Ya bu 2,5 trilyonu verin.